Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yeni yasama döneminde ve Ekim ayı içerisinde
Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelen yerel yönetimler yasa tasarısı ve belde belediyelerin kapatılsın mı kapatılmasın mı diye Kütahya halkına sormak için 21 Ekim 2012 günü referanduma gidecek. CHP Kütahya Sekreteri Ebru Ersöz Ayvaz yaptığı açıklamada referandumun CHP'li 4 belde belediyesinde yapacaklarını söyledi. Ayvaz, referanduma diğer partilerin temsilcilerini de davet ettiklerini söyledi. Ayvaz, 14 Ekim'de kapatılacak olan 98 beldede yerel referandum yaptık. Ortalama %54 katılım oldu. Bazı beldelerde içlerinde AKP ve MHP'nin bulunduğu sandık kurulu üyesi olduğu seçimlerde toplam 123.608 vatandaşımız oy kullandı. Alınan sonuçlara göre 121.561'i belde belediyesinin kapatılmaması, 1840'ı kapatılması yönünde tercihte bulundu. 207 oy da geçersiz sayıldı. Bu demek oluyor ki halk iradesi %98 oranında belediyeme dokunma şeklinde kendini göstermiştir dedi.
14 Ekim Pazar günü 2012'de zaten birçok ilde yapıldı. 98 beldede kapatılmasını istemediğimiz. Şimdi bu kapatılacak olan beldelerde 14 Ekim'de yapıldı zaten referandum, yerel referandum. Şimdi Kütahya ilimizde ise bu 21'inde yapılacak. 21'inde bizim işte CHP'ye ait 4 tane belde belediyemiz kapatılıyor. 47 taneden 4 tanesi bize ait. Burada da yapılacak. 21'inde eğer beldelerin kapatılmasını istemiyorsa yöre halkı, orada yaşayan insanlar, buna hiç değilse gidip sandıkta düşüncelerini dile getirerek işte ben beldemin kapatılmasını istemiyorum diye en azından oylarını atsınlar, katkıda bulunsunlar. Çünkü onların geleceği bu. Sonuçta orada yaşayan halkın isteklerini en iyi orada yaşayan belde belediye başkanı bilir. Yani orada ilçedeki veya ildekine gidene kadar oradakinin sorunlarını kendi beldelerinde çözüme ulaştırabilirler. Bu açıdan çok önemli. Buna hassasiyet göstersinler. 21'inde yapılacak olan yerel referandumda ilimizde destek versinler.